Efendim bugün hastalıkla ilgili konuşmayacağız. Bugün sokağa çıkma yasağı ile ilgili konuşacağız. Bu çoğunuz için aslında yabancı bir kavram. Belli bir yaşın altında olanlar sokağa çıkma yasağı diye bir kavramdan haberdar değiller. Bizim hayatımızda ise, yani belli bir yaşın üstündekilerde iki şekilde tezahür etti. Bir tanesi olağanüstü haller. Olağanüstü hallerde evet sokağa çıkma yasağı olabiliyor. Ama planlanmış sokağa çıkma yasaklarını biz çocukken nüfus sayımları sırasında görüyorduk. Yani bir gün ilan ediliyordu, bir pazar günü. O gün sokağa çıkılmayacak deniliyordu. O da belli bir saatten belli bir saate kadar. Çünkü nüfus memurları sayımı yapabilmek için evleri tek tek ziyaret ediyorlar. O zaman böyle merkezi bir bilgi sistemi yok. Yani doğumlar kaydedilmiyor, kaydedilse bile merkeze ulaşmıyor. O nedenle belli aralıklarla 4-5 yılda bir nüfusu saymanız gerekiyordu. İnsanlar o zaman da bir günlük sokağa çıkma ki belli saatler içerisinde yasağına alışveriş yaparak tepki gösteriyorlardı. Yani sanki bir daha hiç çıkılmayacakmış gibi yiyecek stoklama, paket paket makarna alma, ekmeği alma, yığma. Dolayısıyla bu davranış biçimi bizim değil sadece bütün insanlarda ortak bir paterndir. İnsanlar sokağa çıkılmayacak dendiği anda hemen stoklamaya başlarlar. Endişe etmenize mal olacak bir durum yok. Muhtemelen salgın kırılma haline girsin diye bu iki günü hiç olmazsa hiçbir şekilde dışarı çıkılmasın tarzında bir değerlendirmeye gidilmiş. Bizim de bu konuda söyleyecek bir şeyimiz yok. Benim anlatacağım daha çok çocuksu hallerin tezahürü efendim. Sene 1980. Ben o zaman lise 1'deyim. Hep evdeyim, hiç dışarı çıkmıyorum. Doğal olarak da ailem dışında bir yere gitmişliğim yok. Voleybol oynuyorum. Ortaokulun sonlarında başlamışım. Daha sonra fizik müsait, çalışıyorum. Bir şekilde Eczacıbaşı'na babam beni götürdü. Eczacıbaşı Yıldız Voleybol takımı beni kabul etti. Aradan 1-2 yıl geçti. Çalışmalar devam ediyor. O zaman tabii biz Yıldız takımı olduğumuz için, yani küçüğüz. İyi saatler büyüklere veriliyor. Onlar böyle en makul saatlerde antrenmanı yapıyor. Biz Eczacıbaşı'nın Levent'teki fabrikasının arkasında yer alan spor salonuna gidiyoruz. Zaman zaman sabah 8'de de olabiliyor. Zaman zaman Harutyun Hançer kulakları çınlasın. 10-12 antrenmanı yapacağız diyor. Yani bu 22-24 antrenmanı. Biz 22'de başlıyoruz, 24'te bitiriyoruz. Arkasından bir şekilde çıkılıyor. Otobüsler var. Mecidiyeköy üstünden Pangaltı Harbiye dönüyoruz.
Derken 80'lerin sonuna doğru bir turnuva söz konusu oldu. Turnuva da Denizli'de yapılacak ve ben hayatımda ilk defa ailem dışında bir yere turnuvaya arkadaşlarımla gideceğim. Sonrasında lise yıllarında bu gerçekleşti. Bir Kayseri maceramız oldu trenle. Çok şahane bir geziydi. Bekliyoruz. Eylül'ün başı gelmiş 1980. Artık ben de hazırlanıyorum. İşte valiz malis hazırlanacak. Denizli'ye gidilecek. Orada turnuvaya katılacağız. Bir hazırlık turnuvası aslında bir şey değil. Ama takımın işte birlikte olması, dışarıda maç yapması gerekiyor. Ve gidiş tarihimiz 12 Eylül 1980. Çok iyi hatırlıyorum efendim. 11'in akşamında valizi hazırlamışım. O valiz hep böyle gözümde canlanır. Bekliyorum. Akşam bir haber geldi. Ertesi gün hayat duracak diye. Ben inanmadım önce. Ne olacak ki dedim, yarın bir şey olacak. Esas sokağa çıkma yasakları böyle olur aslında. Yani 2 saat önceden verilirse haber, bu zaten bir şey değildir. Çünkü insanlar bilirler ki otomatikman bir alışveriş, bir kaçış çılgınlığına dönüşecek. O yüzden sokağa çıkma yasakları böyle günler öncesinden falan ilan edilmez ama bilim kurulunun da bir bildiği var. O günlerde, o gün 11'inin akşamı hazırlanırken böyle haber gelince ben çok şaşırdım. Ya yarın ilk defa hayatımda takımla birlikte bir yere gideceğiz. Ve 12'sinin sabahına doğru malum olay gerçekleşti. Ben hala durumun farkında değilim. Üstelik evde de herhangi bir şey yok. Bir hazırlık bir şey de yok. Yani evde stoklanmış bir yiyecek miyecek falan söz konusu değil. Çok iyi hatırlıyorum. Ekmek ve fındık var. Babam fındık kavurmuş. Ekmek var. 12 sabahı anlaşıldı. Sokağa çıkmak yasak. Ben hala inanamadım. Eczacıbaşı'nın fabrikasına telefon ettim. Efendim dedim, biz bugün dedim turnuvaya gidecektik. Otobüs kalkacak mı? Adam ne turnuvası kardeşim dedi. İhtilal oldu. Ya dedim hiç mi gidilmeyecek? Yani bir turnuva birkaç gün sonra falan. Kardeşim dedi, ihtilal oldu. İşte o zaman anladım ki sokağa çıkma yasağı başka bir şey. Bu uygulananı lütfen onunla kıyaslamayın. Ama zaman geçti. Bir şekilde çok fazla aslında değişiklik oldu. Eczacıbaşı'nın spor salonundan sonra ben çalışmaları yine sürdürdüm. Burhan Felek spor salonunda maçlara gidiyoruz. O zaman orada Duvar Gazetesi çıkarttım. Voleybol Güncesi'ydi adı. Çok fazla emek verdik. Herhalde hayatımda en çok emeği ben voleybola vermişimdir. Arkasından Eczacıbaşı'nın fabrikası da kalmadı. Bugün oraya baktığınızda Levent'te biz giderdik.
1980'lerde Kurban Bayramlarında koyun sürüleri gelirdi. Çok iyi hatırlıyorum. Öyle bina falan yoktu. Fabrika binaları yan yana dururdu. Bugün orası efendim kanyondur. Ve benim muhtemelen çok severek gittiğim spor salonunda da şimdi artık çok severek gittiğim sinema yer alıyor. Dolayısıyla zaman geçiyor. Sokağa çıkma yasaklarını lütfen yasak olarak algılamayın. Bunlar bizim aldığımız salgınla ilgili anlaşılan bir önlem, bir kritik önlem. Çünkü havalar güzelleşti. Hafta sonu dışarı çıkıp da acaba iyi kontrolü kırarlar mı diye bir endişe oluştu. Bundan sonrasında hayat yine normale dönecek. Zannetmeyiniz ki tekrar tekrar böyle yasaklar vesaireler gelecek. Çünkü yazışmaları zaman zaman yapıyoruz. Anladığım iyi takip ediyorlar onlar da. Bu iki günü aslında biz zaten dışarı çıkmıyorduk. Çok fazla bir şey değişmedi hayatımızda, değişmeyecek. Evinizde geçirin. Zaten evinizde geçiriyordunuz. Endişe etmenize mahal bir durum yok. Ama eskiyi hatırlayın lütfen. Eskiyi hatırlayın. Çünkü baktığınız zaman hakikaten çok hoş bir anı. Sabahleyin kalktığımda bu sabah hastaneye giderim diye düşünüyordum. Ama o gidemediğim turnuva aklıma geldi. Gerçek sokağa çıkma yasağı oydu. Teşekkür ediyorum efendim.